Hello, merhaba. Bu bir YouTube videosu değil. Bu bir medeni cesaret örneği. Herkese selam. Ben Kübra. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu tipimle şu cildime bir bakın. Gerçekten kendimi videoda görmek istemiyorum. Bu kadar mı kötü gözükürüm? Umurumda mı? Hiç değil. Sizden gizli saklım mı var? Hiç yok. <laughs> Nasıl olsa hazırlanacağız. Bir de, ah, bir de beni videonun sonunda görün. Ha? Bu bir hazırlanma videosu. Benimle birlikte hazırlanın. Birlikte makyaj yapalım. Birlikte giyinelim. Ve böyle vlog gibi bir şey olsun. Bundan sonra da arada bir bunları böyle tekrarlayalım. Ne dersiniz? Nasıl fikir? Öncelikle böyle bir pijama halindeyken makyaja geçiyorum. Yüzümü yıkadım, geldim direkt hiçbir şey yapmadan nemlendiricimi süreceğim. E, hem böylelikle benim kullandığım ve en sevdiğim ürünleri ayda bir, birkaç ayda bir görmüş olursunuz. Nasıl hazırlandığımı görmüş olursunuz. Bana ortak olursunuz. Şu cildimin haline bakın. Umarım bu gözüküyor mu ya, bilmiyorum ki. Gözüküyor. Yüzümü Bioderma'nın normal bildiğiniz jeliyle yıkayıp geldim. Herhangi bir makyaj veya güneş koruyucu olmadığı için sadece jelle temizledim. Nemlendirici sürüyorum. Yine ne çektiğimi görmüyorum. Kameranın arkası açık şu anda. Asla hiçbir şey netleyemezsem affedin. Nemlendirici Zayja diye mi geçiyor? Okuyamıyorum. Şimdi buraya ben bunu Google'dan okutup Siri'den seslendireceğim. Dinliyor musunuz?
Jaya. Jaya.
Oldu mu? Yapabildim mi bilmiyorum ha. Bu antioksidan yüzde doksan beş diyor. Bu vegan, cruelty free. Kullanabileceğimiz en güzel, benim bugüne kadar kullandığım en güzel nemlendirici diyebilirim. Bir de güneş kremli olanı var. Onu da deneyeceğim ama bunu ben çok seviyorum. Açai berili o kadar güzel kokuyor ki inanılmaz. Şöyle hemen her yere sürüyorum bu arada. Hani göz altına ay o nemlendirici sürülmez bilmem, sürerim ben. Bir de aynı zamanda bunun en güzel özelliği boyna da sürülüyor olması. Ben boynumu biraz kırışık buluyorum bu arada. Çünkü bu face and neck diyor. Yani boyun ve yüz kremi diye geçiyor. Nemlendiricimiz bu kadardı. Ne giyeceğim? Nereye gideceğiz? Hiçbir fikrim yok. Tamamen gece çıkabilecek bir hale sokacağım kendime. Bu gece biraz abartmak istiyorum. Ee, göz altıma Golden Rose'un bir kapatıcısı var. Burada küçük. Ama bu hem foundation hem kapı, yani hem concealer hem fondöten hem kapatıcı hem fondöten olduğu için çok az göz altıma sürebilirim ama çok çok az. İlk kez Golden Rose aldım ve açıkçası çok da beğendiğimi söyleyemem. Azıcık şöyle sürüyorum.
Normalde tampon bir fırçam var. Onunla uygularımı kapatacağım. Ama şu an onu da bulamadım burada. Bakın zaten rengi bana bayağı koyu geliyor. O yüzden üzerinden B B geçeceğim. Tampon fırçamı bulmak zorundayım. Geliyorum. Hiç ama hiçbir şekilde fırçamı bulamadım. Şu an acayip gerginim. Çünkü o fırça olmadan nasıl süreceğim bilmiyorum. Mecburen böyle tabi zamanlar kırılmış bir fırçam var. Onu sürmeye çalışacağım böyle hani fondöten fırçası olarak. Olsun. Şimdi B B kremimi şöyle elime böyle aa gerçekten makyaj yapan insanlar gibi çok sürüldü. İşte böyle yüzüme çok sürülmesin diye önce elime aldım. Ee, benim B B kremim biraz açık renk. Hafif yüzümden açık gibi. Yine tekrar gözümün altına sürmem gözlerinizden kaçmadı değil mi? Evet. Bu aralar benim sanki göz altlarım asla kapanmıyor gibi geliyor. Yani yüzümdeki sivilcelerin sebebi regle olmam ve üstüne bir de şuraları ağdayla alma <laughs> gafletine düştüm. Böyle bir şey asla yapmayın. Yani bence de öyle bu arada. Herkes söyler bunu. Ben de söylüyorum. Aynı fikirdeyim onlarla ama bu beni durduracak bir şey değil. Benim B B kremim Note bu arada. Şöyle göstereyim. Bendeki iki yüz numara. Dediğim gibi cildimden bir ton açıktır. Şimdi bana yorumlar... Ay, o...
Senin cildine uygun bir renk.
Bir B B değil.
Aynen. Aynen değil. Evet biliyorum. İlk önce ten makyajımı yapıyorum ben. Dediğim gibi böyle bir nemlendirici sürüyorum. Primer bile sürmedim çünkü B B krem kullandım. Üzerine de çil yapacağım. Bunun da çil yaptığım bir küçük videom var. Görmediyseniz yukarıya hemen linkini bıraktım ve nasıl yaptığımı bir kez de buradan anlatıyorum. Ama orada daha detaylı izlerseniz anlarsınız. Bendeki altın kahverengi rengi bu L'Oreal Paris'in Retouch saç boyası olarak kullanılan. Tekrar anlatmak istemiyorum, o yüzden hızlıca geçtim. Hemen uygulamaya geçiyorum. Bak şimdi. En güzel yanı da bu. Kurumadan hop diye silebiliyorsunuz. Yani çok geldiyse böyle gözünüze fıt fıt silebiliyorsunuz. Şöyle minik kahverengi bir kalemle isterseniz böyle büyük çiller de araya karıştırabilirsiniz. Şöyle şöyle. Kalemle yaptığımızda da şöyle şu çok güzel bakın. Sildiğinizde çok çok hafif bir çil görünümü oluyor. E, buraya kadar e, bu ne falan gibi olabilir, olmuş olabilirsiniz şu anda. Hemen şöyle turuncumsu bir allıkla bütün çillerimin üzerinden geçeceğim. Böyle bir makyaj yaptığınızda sanki çilli biriymişsiniz ve üzerine makyaj yapmışsınız. Yani böyle çok ince bir B B kremle cildinizi kapatmış, onun üzerine işte allık sürmüş ama böyle çiller de bir yandan kapanamamış gibi bir izlenim vermiş oluyor bu şekilde üzerinden pudrayla geçince. Eğer bu görünümü çok sevmediyseniz, hani benim çillerim ortaya çıksın diye düşünüyorsanız allıktan ve bu hafif geçilen pudradan sonra bir kat daha çil geçebilirsiniz. O da şöyle yine. Yine gelmesini istemediğim yerleri saklayarak iyice uzaktan.
Benim için bu kadarı şu an yeterli. Bu aralar her zaman yaptığım bir şey yapacağım. Ya bu kalemin markası ne bilmiyorum. Çok güzel bir kalem. Artık kapağı kadar kalmış. Aça aça ben o kadar çok kullandım ki çünkü şu kadar kalmış. Böyle yumuşak kullanımlık göz kalemi bulabilirsiniz kahverengi. Ama böyle ucu çok yumuşak olacak. Yani e, bazıları oluyor ya, hem göz kalemi hem dudak kalemi. Onun gibi olabilir. Mutlaka satın alın. Hatta sorun. Ama kahverengi dudak kalemleri e, bu makyaj için çok güzel oluyor. Şimdi hemen onu da göstereceğim. Sadece M yerini böyle biraz dışarıdan alıyorum. Geri kalanı normal dudak çizgimde. Ve böyle sadece dudağımın kenarını çizmiyorum. Biraz kalın alıyorum. İçeriye doğru kalın bir çizgi. Yine sadece burasını dışarıdan, diğerlerini içeriden. Şimdi buraya kadar okey. Burada içine, dudaklarımın iç kısmına bir kırmızı sürmem lazım. Ben eğer günlük bir yere çıkıyorsam kalemi bu kadar kalın ve yoğun sürmüyorum. Daha ince ve az sürüyorum. Ve Nivea'nın şu görmüş olduğunuz e, nemlendirici lip balmıyla tamamlıyorum. Ama eğer gece çıkacaksam, şimdi Golden Rose'un bende şöyle üç tane kırmızı ruju var. Şöyle. Birisi daha pembeye yakın bir kırmızı. Birisi bildiğiniz kopkoyu bir kırmızı. Bir de şöyle matte lipstick diye geçen küçük bu tester'ı hiç denemedim daha önce. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Genelde bu ikisini kullanıyorum. O yüzden şu anda o tester'dan deneyeceğim. Tester'ın da normalliği, yani gerçek hali şu yanda gördüğünüz gibi. Kırdım. Bak ne oldu. Hediye bu ya. Böyle bütün renkleri gelmiş hediye. Yani şimdi bir hemen küçük bir fırça bulayım da fırçayla süreyim. Ruj bu kadarla kalmıyor. Bu şekilde bittikten sonra da tekrar Nivea kullanabilirsiniz ya da benim gibi bir lip gloss da kullanabilirsiniz. Benim kullandığım şu an maalesef Türkiye'de kalmadı. O yüzden yani markasını söylememin hiçbir anlamı yok. Bu kahverengi kalem hilesi benim için hem dudaklarımı daha kalın gösteriyor hem de doksanlar efekti veriyor ki onu çok seviyorum ben. Şimdi lip gloss'u süreceğim hemen. Artık gözüme geçeyim mi? Gözümde kullanacağım maskara kesinlikle bu Essence'ın, ne deniyor adı ne? Essence Lash Princess. Prenses kipriği. Ya da o tarz, bilmiyorum, siz daha iyi biliyorsunuz. Burama çil kaçmış ya. Ha yok, bunlar benim sivilcelerimdi, pardon. Eyeliner kesinlikle kullanmayacağım. Onun yerine göz pınarlarıma altın böyle parlak, parlayan bir renkte bir şey, bir far uygulayacağım. Onun için de şu Revolution'ın Ee, işte bu nedir? yirmi dört K Gold paleti var ya, şu çikolatalı gibi olanlar. Bu makyaja yine çok uygun bir far olsun diye şuradaki rengi kullanacağım. Fırçam çok kalın çünkü gidip kalkıp fırça bulmaya acayip üş. Çok üşendim. Kalkamam. Hemen bununla sadece göz pınarlarıma. Öyle mi yapalım? Öyle yapalım. Sadece göz pınarlarıma. Şimdi bu fırça beni hiç tatmin etmedi. Serçe beni tatmin edecek bak. <laughs> Son dönemlerde öyle çok fazla göz makyajları, böyle eyeliner falan yapmamaya başladım. Bilmiyorum, belki tekrar geri dönerim bir şekilde eyelinerlara. Şu an için böyle. Şu kenarlara yine eyeliner olmasa bile bir kahverengi far geçeceğim. Kahvenin tonu da böyle lila gibi bir kahve. Sadece göz altıma çok çok az. Bu gereksiz oldu. Kabul ediyorum. Hiç gerek yoktu bu göz altındaki duruma. Ama şöyle bir, bir ufak önüne meçini sağlayalım. Meç. Neyse. Yapmak istediğim iki adet şey var. Birincisi bu, biliyorsunuz zaten şu minik, bunun büyüğü de var bende. Bir mini var. Büyüğü nerede? Büyüğü içeride kalmış. Bu Pastel'in Sunlight gün ışığı likit aydınlatıcılarını herkes bilir. Bunu bilmeyen yok. Şimdi bundan nerelere sürdüğümü bir göstereyim. Nasıl yani? Aynen. Gözümün komple üstüne farla, karıştırma fırçasıyla, şöyle dağıtma fırçası mı deniyor buna? Onunla böyle bir kardım, karıştırdım, hop bidik. Bir de altına. Aynen. Fırçada kalanları burnumuzun ucuna. Bu makyaj sivilceli gün makyajı olarak da geçebilir. Yani şu sivilceleri bak bayağı bir örttük. Sanki her hepsi birlikte çilmiş gibi. Şimdi kaşımı yapayım. Sonra bolca rimel sürelim ve makyajımızı tamamlamış olalım. Kullandığım kaş kalemine gelecek olursak bu neydi be? Maybelline New York'un işte şey şu ya. Derdim kaşlarım birbirine benzesin. Benim için yeter. Bir de koyu sarı rengini kullanıyorum. Çünkü biliyorsunuz ben kaşlarımı olabildiğince açmaya çalışıyorum dönem dönem. Hepsine uyuyor. Koyu renk kaşıma da uyuyor. Açık renk kaşıma da uyuyor. Ee, Dark Blonde aynen. Burada zaten hemen görseli olacak. Kullandığım ürünlerin tamamını büyük ihtimalle aşağıya açıklama kısmında bir link olarak bırakacağım. Bu Trendyol'la işbirliği linki değil. Tamamen kendi kendime oluşturduğum sizin için bir koleksiyon. Kolaylık olsun diye oluşturduğum bir şey. Hiç kimseyle işbirliği değil. Ne Trendyol ne başka bir marka. Burada herhangi bir şey işbirliği değildi. Hepsi kendi satın aldım ve hakkını verdiğini düşündüğüm ürünlerdi. E, şu özellikle bu rimel öyle. Şimdi bir gözlerime iyice bakın. Bir gözlerimin içine bakın. Bir de süreyim öyle bakın.
Benim kirpiklerim gür ama hiç kıvrık değil. O yüzden de bu beni çok rahatsız eden bir şey. E, kıvırma aparatını da kullanamıyorum. Benim, o da beni çok korkutuyor. <laughs> Korkuyorum. Lifting yapmayı planlıyorum. Yani evde kirpik liftingi merak edenler varsa hemen yorumlarda bana yazsınlar ki abla lifting yap, biz de görelim, biz de yapalım evde, bakalım yapabileceğiz mi deyin. E, şu an hani benim için tek kat sürülmüş hali bu. Biri bu, biri bu. Şimdi şey diyenler çıkacak. Ya farın mı yoktu? Niye gözünün üstüne highlighter sürdün? Ben sürerim. Ben gözümün üstüne, kaşımın altına, yanağımın kenarına, her yerime her şeyi sürebilirim. Benden her şeyi bekleyin. Giyinmeye geçiyorum. Giyinip geleyim. Aa, ne giyinmesi? Aynen, aynen, aynen. Dur. <laughs> Heyecanlandım ya. Ya çok amatör oldu değil mi bu birlikte hazırlanalım videosu? Kusura bakmayın vallahi bak gerçekten bir sonrakinde çok daha güzel olması için uğraşacağım. Arada bir yaparız bunu. E, kullandığım ürünler üç aşağı beş yukarı aynı olacak bu arada. O konuda bir uyarayım sizi. Saça geçelim. Biraz sakin ol Kübra. Bir sakinleş dur. Giyineyim. Ondan sonra saça geçelim. Evet. Giyinip geliyorum hemen. Dip boya ile ilgili çok güzel bir yöntem keşfettim. Artık hiçbir zaman dip boyamız gelmeyecek. Dip boyasız gezeceğiz ya. Hiç dip boya... Aa, bu ne? Böyle Gülistan. Ay işte dip boyan gelmiş, ne biçim, git de saçlarını boyat. Böyle bir şey asla hissetmeyeceksiniz, duymayacaksınız ve görmeyeceksiniz de. Çünkü harika bir yöntem keşfettim. Videoların videosunu da çekmeye başladım. Bir süreç aslında bu. Yani şu an benim mesela gördüğünüz dip boyam işte bu kadar. En fazla dip boyanız bu kadar olacak. Bu süreci böyle böyle atlatacağız. Öyle söyleyeyim. Birkaç hafta sonra sizinle de paylaşacağım. Beklemede kalın. Kanala abone olun. Hatta zili açın ki bir an önce görün bakalım nasıl dip boyasız yaşamayı keşfetmişim. Bu bir keşiftir ya. Vallahi keşiftir. Şimdi saçımı ne yapalım peki? Ya üzerimde çok dümdüz bir kıyafet var. Şunu daha önce birkaç kez giydim ama altı ile birlikte takım olarak yalnızca bir kere giymiştim. O yüzden şu an hani saçımı ne yaparım, ne ederim hiçbir fikrim yok. Ee, keşke öncesinde bir planlayıp otursaydım. Şu an makyajıma göre bence saçımı kesinlikle böyle ortadan ikiye ayırıp kaşımın iki parmak üzerine kadar, bakın şuraya kadar, hop. Ya burayı bu şekilde düzlediğimde düz olacak yere kadar, yani şuraya kadar olan kısmı hop aşağıya çekiyorum. Bu baby saçlar falan da var buralarda, bak şöyle. Bunları aşağıya çekiyorum. Geriye kalanını yukarıda tarıyorum. Ya burada bu odada, bu ışıkta saçlarım böyle yumurta sarısı gibi çiğ gözüküyor ama aslında kesinlikle böyle değil. Bir önceki videoda böyle olmadığını ispatlayan bir takım görüntülerim var. İnanmayanları oraya davet ediyorum şu an. Davettir ama. Balık sırtı. Ne? Nasıl açılacak bu? Vallahi ben de bilmiyorum.
Örgülerimi ben genelde çeneye kadar yaparım. Tokamı da bulayım. Benimle hazırlanmaktan keyif aldıysanız yorumları yazın. Başka günlerde birlikte tekrar hazırlanırız ve e, böyle makyaj yaparız, saç yaparız, bir şeyler yaparız. İsterseniz yorumlara yazın yani özetle. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yoruldum. Hadi bay bay. Takımım da böyle bir takım. Böyle taş rengi. Efil efil. Tam bu mevsimlik bir takım. Takım yani çok rahat. Gece ve gündüz kullanılabilir. Şöyle buraları böyle büzgülü falan. Böyle isterseniz bir kemer de kullanabilirsiniz. Falan. Bu kadar. Böyle. <laughs> Boydan da çekmiş oldum aslında. Bye.